Merhabalar. Uludağ Üniversitesi'ne giriş yapmış bulunmaktayız. Mecburen. İkinci dönemimiz hayırlı uğurlu olsun. Arkada kütüphanemiz var. Bakın. Evet, bugün çantamda ne var videosu. Kızları beklerken. Şimdi çantam şöyle bir çanta. Bugün kombinle uyumlu olsun diye böyle çanta tercih ettim. Yandım bu arada ama ışık çok yok. Neyse. Yerleştiriyoruz. Bir parfümüm var. Parfümü bugün yeni kullanmaya başladım. Vanilya kokuyor. Tekin Usta Adana kebapçının bir tane ıslak mendili. Bir tane peçete, bir tane ıslak mendil. Sonra Ahmet'in kremi. Parfümüm. Sonra kameram. Parfüm de ne güzel kokuyormuş. Vanilya. Sonra meşhur herkesin almak istediği ayna. Sakız. Kartlarım. Ne eksik? Tabii ki. Sonra bugün derse girerken şunları getirdim. Yeterli. Göz mendilim. Bir tane hapım. Sonra da Emine 203. Flormar Strawberry Lip Balm. Iris. Gloss. Bu kadar. Çantamda bu kadar. Bye.
Aa, sonunda.
Kavuştay. Artık vloglarımda yeni kişiler.
Evet, tanıtalım kendimizi.
Evet, tanıt.
Ay, ben mi alayım? Ay çok heyecanlandım. <laughs> Arkadaşlar merhabalar. Ben Elif Su, Damla'nın en sevdiği arkadaşıyım. Yalan. <laughs> Yok öyle bir şey. Damla'nın telefonunda sosyete kızı diye kayıtlıyım. Niye öyle kayıtlıyım bilmiyorum. Beni sosyeteden sanıyor ama ben fakirim.
Öyle. Koleje falan gitmiş arkadaşlar.
Tamam da bunu söylemeye ne gerek vardı şu an?
Yok. O yüzden öyle kaydettim.
Olmak istiyor ama tam fakir olmak istiyor.
Neyse. Yani canım arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Bunu bir yerde yayınlayacak mısın?
Evet, YouTube kanalımda.
Nerede? Aa, merhabalar. <laughs> Baştan alabilir miyim?
Ne aldım?
Canlı yayındayız.
<laughs> Neyse öyle. Ben Elif Su işte. Bugün biraz kötü giyindim bakın. Çünkü çok soğuk. Burası -1 falan.
Abart.
Salladım.
5 derece.
Bu arada Melda'nın farklılığı lütfen makyaj yapıldı, pantolon giyindi, yeni çanta.
Şaka mı?
Arkadaşlar sosyal ankastrem azıyor. Azıyor. <laughs> Abartmayın.
Tamamdır. <laughs> Hani neredeler?
Yırma. Ben her gece nereye gidiyorum Safiye?
Öyle yani.
Yırmağa gidiyorum.
Of öyle.
Ekibimiz daha tamamlanmadı. Hani neredeler?
Bilmiyorum, burada bekliyoruz dediler beni.
Neyse. Kim? Ya Serap. Serap niye yabancı kişileri getiriyorsun?
Bir şey diyeceğim. Biz 5 kişi sığmıyoruz diye önlere ayrı ayrı oturmadık.
Serap niye?
Niye öyle?
Hadi tepkini ver.
Ay ben mi? Dur heyecanlandım. Şaka mı? Gördüm şurada ve şöyle oldu.
Başka birisi yabancı bu arada.
Bu kim?
Kırmızıyla biraz şey oldu. Sırıttı ama kırmızı
Bütünleşti.
Güzel olmuş kız. Kaşını açtın mükemmel.
Kaşını aç. Kamu spotu.
Sen ne diyorsun?
Çok şaşkınım.
Ben de beğendim ben.
O zaman
Aldım al gibi.
Ne yapmam gerektiğini bilemedim.
herkesin bir yorumu olsun. Zeynep'in yeni saçı.
Zeynep'in yeni saçı güzel.
İlk önce kendini tanıt.
Adım Serap, soyadım Cihangir. Giresunluyum arkadaşlar, çok güzelim. Bu kadar. Zeynep'in saçını yorumlayacağım. Zeynep'in saçı güzel olmuş. Sadece şu an gözümüz alışmadığı için garipsiyoruz ama rengi çok güzel. Kaşlarını da açarsa mükemmel.
Zeynep'i göstereyim. Zeynep sence saçın nasıl?
Saçım bir tık daha koyu olsa daha iyi olacak ama fena değil.
Benim de yorumum şudur ki. Bence de güzel ama bir tık koyu. Evet Zeynep'e katılıyorum. Bir de kaşlarını açsın kamu spotu. Zeynep'in saç rengine.
Güzel kaşını açsın.
Ben Elif Su. Ben çok beğendim. Rengin oturacağını düşünüyorum ama kaşını açarsa 10 numara olur. Fıstık gibi olur. Bu kadar.
Melda'ya da beğendim.
Hemen de. Melda ölüyor şu an.
Galiba koronayım. Bu arada ben korona olmuştum. Galiba etkisi hala devam ediyor.
Kanka niye yanındasın o zaman?
Salak mısın ya, abart. Ya söyledim zaten, söyleyeceğim de adım Melda Türkan.
Soyadımı söylemedin.
Kanka söyledim ya, güzel kaşını açsın dedim. Götünü mü dinliyorsun?
Bu yayınlanacak. Ver bana ya.
Bir dakika.
Şöyle ay, ağzımı diye bir anda verdim bir dakika.
Gebereceğim.
Bir dakika ağzımda konuşamadım. Şöyle. Ben Elif Su Bey'i. Bursa'da yaşıyorum ama aslen doğuluyum.
Allah'ım.
<laughs> Esmer. Şöyle. Hayır. Şöyle. Birleşik. Herkes bunu yanlış söylüyor. Bıktım artık. Aslen Ağrılıyım. Anne tarafım Urfalı.
Gruptan her kesimden var. Karadeniz, Doğu, Marmara.
Evet, anne tarafım Urfalı. Aynen. Ama Bursa'da doğdum. Burada yaşıyorum. Herkes bir yerden geldi. Ben buradayım hala gitmedim. Saçımı yoldum. Bu kadar.
Ama sanırsın gezmeye giderken hani bu yurtta kalıyor da biz evde kalıyor sanırsın.
<laughs> Evet. Yani onlar benden daha çok geziyor. Çok nazlanıyorum. Ama benim de evim çok uzak buraya. Ben tam bir saatten fazla yol geliyorum ya. Biraz da ilerledim İstanbul'a gidiyorum.
Bu bir bahanedir. Kabul ediyorum.
Evet.
Bugün nereye gidiyoruz? Evet, Bursa'ya geldiğimiz ilk günde götümüz sürtmesin, tamam mı?
Bu arada ikinci gün.
İlk.
İki.
Benim kaçıncı günüm?
Dünü sayma.
Ben saydım. Dün de yaşadım sonuçta.
Yok.
Çok şükür elhamdülillah yürüyebiliyorum.
Bugün Zeynep bize yine bir şeyler buldu.
Zeynep hep etkinlikleri yapıyor ve biz de yavruları gibi takip ediyor. <laughs>
Aynen. Zeynep külli
Ne?
zarar. Paramızı
Oha ne diyor bu Zeynep sana?
harcayacak bir yerler buluyor habire.
Gafiyırlar, gafir.
Sanki çok da paramız var.
Kafirler resmen.
Neyse sen maaşınla gel.
Evet. Ay, ben artık maaşımı çalışanım gerçi. Evet, araba bize şey yaptı neyse.
Araba bile dayanamadı.
Bize yapmadı bu arada.
Maaşınla araba alıyor musun?
Bize alınma.
Konum zaten. Bu arada taksiye falan girmiyorum ha.
Aa, araba alıyorsun ha?
Direkt alıyorum. Sıfırından. Range Rover.
Ayda. Ay, az olmadı mı ya?
<laughs>
Kesmez seni kanka.
Ya ilk.
Eğer hayallerini küçük tutarsan ulaşamazsın.
Ha, aynen öyle.
Yemin.
Neyse konum bildiriyorum. Özlüce 29 Ekim.
Şu an BKM'ye
Neden? Anlat bakalım.
Normalde ilk buralar gerçekten çok kötü böyle bataklık falan değil zamanları. Yani iğrenç bir yerde kimse buraya falan almıyordu. Sonra <laughs> nereden biliyorsun?
Aslında doğru değil. Yalan.
Ama sonra buralar böyle bakın. İnşaat.
Unuttum, devam ettiremedim. Gerçekten öyleydi. Sonra burası böyle bir dönüşüme girdi. Sonra böyle güzel güzel yerler yapılmaya başlandı. Sonra güzel güzel, bak güzel güzel yerler yapıldıktan sonra <laughs> böyle mekanlar açılmaya başladı. Sonra mekanlardan sonra
A few moments later.
Millet dedi ki hadi burası bataklık, ne iş var buranın böyle olmasında. Sonra buraları böyle yol falan yaptı. Yol yaptılar, köprü yaptılar falan derken. Ay, tabii oğlum ne sandınız? Derken sonra şöyle bir şey oldu. Bir gün bir tane adam vardı, tamam mı? 29 Ekim tarihinde, dinle burası önemli. 29 Ekim'de bir tane adam vardı. Ve geldi dedi ki burası dedi.
Ha, ben atacağım.
<laughs> Adam gelip dedi ki tam şurada. <laughs> Tam burada oldu olay. Ya dedi buralar bu kadar çamur falan böyle hiç hoş değil. Burada dedi yaptırıldıktan sonra sus. Dedi ki burada kutlama yapalım. Tam 29 Ekim'de olduğu için kutlama yaptılar. Burası 29 Ekim adını aldı, bu kadar.
Wow.
Götümden uydurdum.
Şey gibi burası.
Dediğim
Ne yiyoruz Melda Hanım? Siz ne yiyorsunuz? Sanırım Zeynep üzgün. Çünkü
İstediğim öbür tatlıdan yok. Ne yiyeceğiz? Bir dakika. Letafet yiyeceğim.
Bugün ne yiyeceğiz?
Zaten sensin. Hadi.
Benim telefonumda böyle yaptığımda video açılıyor.
Ne?
Havalı. Neyse.
Hepsinden aynı anda almaz.
İlk önce ayran yiyelim. Hadi.
Çikolata kanka o.
Olsun.
Çikolata
İkinci günümüzde Ankara'da.
Wow, domates çorbası.
Siz.
Oh my God, bu nasıl domates çorbası böyle?
Düşüyordur.
Çikolata.
Çikolata. Çikolata işte. Bildiğiniz çikolata. Labirent tadı alıyorum. Sen alıyor musun?
Krema. Ama
Bilmiyorum, ben şuna bakmak istiyorum. Kırayım mı? Burayı çek.
kır.
Ver ben çekeyim.
Tamam mıyız? Bu bu arada.
Alamıyorum. Sen bir düzgün durur musun?
Aa, sen beni çek.
Kanka.
Ben bunu bu kamerayı çok beğendim.
Gel. Bok yedik.
Güzel çıkıyor tam şöyle.
Gel artık.
Herkes bir fotoğraf derdinde. Bakayım nasıl çıktım.
Ama
Çekimli Ben içiyorum
tek başına bitirilecek kadar
Aynen. Kesinlikle.
Nasıl bakıyorum?
Bugün cadı.
Şapkamı çaldılar.
Ah, bakın. Ay bu ne be?
O Zeynep'in işte.
İşte Zeynep bana verdi.
Turuncunun yakışıp yakışmayacağını böyle aldı.
Bakın.
Satıyorum da.
Kanka zaten duymadın.
Salak hala diyor satıyoruz, bu diyor ki verin bana.
Aynen. O sırada
Ya evet, bir dakika ya.
O sırada Melda şey ajandama yapıştırırım.
Bak ne oldu biliyor musun? Bursa'da heykel diye bir yer var. Bak. <laughs> Bunu anlatacağım. Bursa'da heykel diye bir yer var Zafer Plaza'da. Ben arkadaşımla oradaydım. Bir şey anlatıyorum, dinleyin. Sonra orada yürürken bir tane gizli çiçekçi dedi ki arkada iki kızlık bir. Arkadaşlar alın bu gülleri hani şeker olsun falan. Bir an bir şey anlatıyorum şu an. Bir hafta önce falan. Sonra ben de dedim ki abi dedim hani yok param yanımda yok. Harbiden yok yani kredi kartı vardı. Sonra tam geçiyoruz adam dedi ki inşallah dedi hayatımızdaki insanlar alır dedi. Ben de dedim ki almıyorlar abi dedim. Keşke onu demeseydiniz. Adam bir sohbet tuttu bir anda. İşte.